Allah niye deprem gönderir veya niye musibetleri yaratır Allah? Allah kullarına öz annelerinden daha merhametlidir. Her bireye ve topluma köprüden önce son bir çıkış göstermek ister Allah Celle Celaluhu. Mesela Secde suresinde dünyadaki bu musibetler, azaplarla ilgili diyor ki وَلَنُذ۪يقَنَّهُمْ. Biz diyor andolsun ki onlara dünya hayatının azabını tattıracağız büyük olan azaptan önce. Yani o ahiret azabı gelmeden önce mutlaka dünyada onlara bir takım şeyler tattıracağız. Bir takım azaplar, bir takım böyle afetler, musibetler tattıracağız. Niye? لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Umulur ki pişman olurlar ve geri dönerler. Yani umulur ki o hatalarından geri dönerler, Allah'a yönelirler diye onlara bunu tattıracağız. Allah Celle Celaluhu toplumlara böyle uyarıcılar gönderir. Hatta şöyle de söyleyebilirim, bir ölçü de verebilirim. Eğer gelen musibet insanın kökünü kazımamışsa, çok büyük bir yıkıma sebebiyet vermemişse bu bir uyarıdır. Daha büyüğü gelecek, daha büyüğü kapıda, aman ha dikkat edin, bununla sizi uyarıyorum diyor Allah Celle Celaluhu. Mesela İsrail o Firavun'un zulümlerini düşünün. Allah onlara çekirge gönderdi, Allah onlara kan gönderdi değil mi? Araf suresinde anlatıldığı üzere. Allah Azze ve Celle onlara birçok uyarıcı mukaddime gönderdi. Anlamayınca Allah onları denizde, Firavun'la beraber onları denizde boğdu. Bu son on on beş yıla bakın, felaket üstüne felaket geliyor. Evet. Ve bu felaketlerin hiçbiri toplu bir helaka sebebiyet vermedi. Ben kendi kanaatimi söylüyorum. Çok büyük bir yıkım gelecek. Allah Celle Celaluhu onun öncesinde iki üç yılda bir insanlara uyarıcı, hatırlatıcı bir takım musibetler gönderiyor. Rabbim ders almayı, Rabbim anlamayı, bu uyarılardan yola çıkarak kendimize çeki düzen vermeyi bizlere kolaylaştırsın.
Allahümme amin. Allah razı olsun hocam.
Allahümme amin.